Ya çok sıkıldım. Ne yapsak acaba?
Evet, hava da güzel ama kendimize oyun oynayamıyoruz.
Evet.
Merhaba kızlar, benimle top oynamak isteyen var mı?
Olur, oynayabiliriz.
Ama bir şartım var size.
Ne şartıymış?
Elif oynamayacak.
Elif oynamazsa ben de oynamayacağım.
Elif ve Dila oynamazsa ben de oynamam.
Oynamayacaksanız oynamayın. Gelin kızlar, siz oynayın.
Üf, satıcıya bak ya.
Evet, hemen de sattı bizi.
Abinin yanına gideyim. Belki geç kaldım ya.
Nereye gidiyorsun abi?
Mika abinin yanına gidip saat kaç kardeşim?
Saat 4:30 abi.
Tamam, geç kaldı, gel gidelim.
Ben de oraya gidiyordum.
Gelin kızlar, yakan top oynamaya ne dersiniz? Allah. İyi ki de Elif oynamamış gerçekten de, değil mi?
Evet.
Oynayamıyordu zaten. Aa.
Siz niye burada kaldınız ki? Bak sıkılıyorsunuz.
Ya boş ver, oynamak istemiyorduk zaten.
Anca beraber kanca beraber.
Ay be, daha bir hafta önce Nusret kardeşime dedim geç kalma diye. Gene her zamanki gibi geç kalmış. Neyse gelsin konuşurum onunla.
Merhaba.
Mika abiyi gördünüz mü ya?
Yok, görmedim, neden?
Bir saattir onu arıyorum.
Gene mi geç kaldın yoksa?
Evet ya.
Neyse git bak oralara, görürsün onu.
Tamam hadi kardeşim gidelim.
Abi orada.
Gidelim kardeşim. Merhaba Mika abi.
Merhaba kardeşim.
Mika abi.
Gene geç kaldım ya. Bu nedir Nusret kardeşim gerçekten. Yani burama kadar geldi ya.
Ya Mika abi ben okuldan saat 4'te geliyorum, ne yapayım?
Kardeşim bir gün bahane ediyorsun, iki gün ediyorsun. Hep bahane bulamazsın böyle. Biz burada bir saattir seni bekliyoruz yani.
Tamam kusura bakma Mika abi, bir daha geç kalmam.
Kızlar yeter ya, ben sıkıldım, bence oturalım. Bence de sıkıcı oldu bu da.
Normalde bir sorun olduğunda Miko abi gelip çözüyordu ama bu sefer gelmedi.
Aa, oradan Miko abi geliyor.
Gelsin.
Kardeşim ben bir çocukların yanına gideyim, var mı bir isteğin?
Efendim Mika abi. Yok Mika abi, senin var mı bir isteğin?
Bak kardeşim benim bir isteğim var, bak rica etsem, bak rica etsem. Bir daha geç kalma, tamam mı?
Tamam Mika abi.
Ben şimdilik gidiyorum, hadi kendinize iyi bakın. Sen de kardeşim görüşürüz.
Telefonunu kapat, sabahtan beri fotoğraf çekiyorsun. Bak Miko abi geliyor.
Aa gelsin.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Siz niye az kişisiniz?
Diğerleri can oynamaya gitti, top falan oynamaya gitti.
Siz niye oynamadınız?
Ya Elif oynatmasın dediler, biz de oynamadık.
Meral izin vermedi yani.
Peki top oynamak ister misiniz?
Evet.
Olur.
Tamam burada bekleyin, hemen top alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Topu getirdim bile. Alın yakalayın.
Teşekkür ederiz Miko abi. Hadi Elif gel oynayalım beraber.
Tamam.
Biz oynayacağız, tamam mı?
Tamam.